Erciyes çok güzel.
Siz de gelin. <laughs> Adak Kulübümüzün değerli hocalarıyla birlikteyiz. Az önce gençlerimizle sohbet ettik, sporcularımızla. Bu sezonu geçen hafta itibariyle açmış bulunuyoruz. 50 sporcumuz var. 10 yaş grubundan 16 yaş grubuna kadar. Bunlar hem dağ kayağı çalışmaları yapıyor değerli hocalarımızın önderliğinde, liderliğinde sevgili gençlerimiz. Hem de alp disiplininde arkadaşlarımız çalışmalara, yarışmalara hazırlanıyorlar. Malumunuz olduğu üzere dağ kayağında geçen sene sporcularımız dünya üçüncülüğü derecesi gibi çok önemli bir derece elde etti. Yine alp disiplininde de 4 ayrı kategoride de dereceler elde ettiler. Biz de yerel yönetim olarak değerli gençlerimizin, kulübümüzün her zaman yanındayız. Çünkü Hacılar hem salon sporlarında hem kış sporlarında hem de sporun başka kategorilerinde Hacılar Erciyes Spor örneğinde olduğu gibi de çalışmalara her zaman destek veriyor. Bu desteklerimiz de artarak devam edecek. Ben başarılı bir sezon diliyorum, sağlıklı bir sezon diliyorum.